Bugün anlamlı bir programın son aşamasında gençlerimizi Bosna'ya yolcu ediyoruz. Eğitimde Diriliş Derneği ile birlikte Diriliş Nesli Evladı Fatiha'nın izinde projesi kapsamında gençlerimiz Ali İzzetbegoviç'in kitaplarını okuyarak hocalarımızın yapmış olduğu sınavlar neticesinde 12 tane öğrencimizi bugün final olarak Bosna'ya gönderiyoruz. Biz hep söylüyoruz, asıl olan gençlere geleceğe yatırım yapmaktır. Geleceğe yatırımda öğrencilerimizi milli ve manevi duygulara haiz bir gençlik yetiştirerek onları çağın gereklerine uygun şekilde yetiştirmektir. Gençlerimiz bu noktada çok heyecanlı ve çok talepkar. Bizler de gençlerin bu doğru, faydalı taleplerini yerine getirmek için her alanda olduğu gibi bu alanda da çalışmalarımız devam ediyoruz. Tabii bu noktada paydaşlarımız da çok çok önemli. Bize gelen her faydalı ve her ayağı yere basan projeye de bir kez daha destek olacağımızı tüm kamuoyuna deklar ediyor. Tekrar hocalarımıza, gençlerimize, projeye emek veren tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Güle güle gidin, güle güle gelin diyorum.
Bu fırsatı bize sunduğunuz için çok teşekkür ederiz. Çünkü gerçekten böyle fırsat bir daha elimize geçer miydi, geçmez diye düşünüyorum. Bu yarışmayı kazandığımız için de çok mutluyum. Böyle bir yarışma yaptığınız için de size çok teşekkür ederiz.
Yarışmayı öğrendim, katıldım. Sınavı vardı. Pandemi dolayısıyla online oldu. Çok beklemiyordum ama sonra birinci olduğumu öğrendim. Mutlu oldum açıkçası. Küçük bir bekleyişin ardından ödülümüz geldi ve şimdi gidiyoruz.
Sanırım Ocak-Şubat zamanı bu sınava katıldık Diriliş Nesli Fatih'in. Kitaplarımızı okuduk, yarışmalarımıza katıldık, bilgilerimizi edindik. Buraya Saraybosna'yı gezdiğimizde orası hakkındaki tarihi bilgilerimizi, oranın kültürünü, yaşayış biçimini hatırlayarak göreceğiz ve gezeceğiz. Bu yüzden de çok mutluyum ve heyecanlıyım.
Yaklaşık 1,5 yıl önce başlamıştık bu projeye. Diriliş Nesli Evladı Fatihan projesi kapsamında biz İslam Deklarasyonu'nu, Doğu Batı arasında İslam kitabını ve özgür ve bilge lider Ali İzzetbegoviç'i okuduk. Onun hayatını tanıdık. Tabii ki Sivas Belediyesi öncülüğünde biz bu yarışmayı yaptık. Ve ödüllü bir yarışmaydı bu. Birinci, ikinci, üçüncü arkadaşlarımıza para ödülü verildi. İlk 10'a giren arkadaşlarımıza da Bosna Hersek ödülü verildi. Şu an Sivas Belediyesi'nin katkılarıyla biz inşallah Saraybosna'ya gideceğiz, Bosna Hersek'e. Ali İzzetbegoviç'i daha güzel bir şekilde tanıyacağız. Başkanımıza teşekkür ederiz. Böyle kapsamlı bir yarışmayı bizlere düzenlediği için ve biz de böyle bir kapsamlı projede yer aldığımız için teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık.
Güle güle gidin.
Bu yana sırtımızı bu yana dönek abi.
Sorsanız daha iyi olur aslında.
Şimdi çantayı versin de Elif Berra'yla.
Tamam efendim.